Tüketici fiyatlarında 20 yılın zirvesi bugün açıklandı. Yıllık enflasyon %54, üretici fiyatlarda 28 yılın zirvesi %105.
Doğru.
Bunlar TÜİK'in rakamları. Bir de enflasyon araştırma grubunun rakamları var. Orada üretici fiyatlarında yıllık enflasyon %123,8 ve biz artık çifter çifter akaryakıta zam yiyoruz. Yani bir zam haberi yapıyor arkadaşlarımız. Daha o zam haberini seyirciyle buluşturmadan bir zam daha gelmiş. Bu nedir? Nereye gidiyoruz?
Evet. Doğru. Bugün tüm bu söylediğiniz rakamlar açıklandı. Gıda enflasyonunu da eklemek istiyorum. TÜİK'in açıkladığı %64 seviyesinde. Şimdi Eylül'den itibaren faiz indirimlerinin başlamasıyla beraber gerçekleşen hızlı kur artışını ve bunun enflasyona yansımalarını zaten bekliyorduk. Fakat devreye Rus-Ukrayna savaşı girince petrol, buğday, doğalgaz ve metal, yani hurda demiri gibi emtialarda gerçekleşen hızlı artışlar önümüzdeki dönemde çok daha yüksek enflasyon datalarıyla karşı karşıya kalmamıza neden olabilir. Kur artışının birikimli etkisini bu ay özellikle enerji, ulaşım ve beklentilerdeki bozulmayla da gıda fiyatlarında gördük. Önümüzdeki dönemde ise hem kur artışı hem de enerji fiyatlarındaki savaş dolayısıyla yükseliş enflasyon baskısını arttıracak gibi görünüyor. Üstelik kur artışı dolayısıyla bir de elimizde bir kur korumalı mevduat var biliyorsunuz. Ödenecek kur farkları oluşacak. Bunun bir kısmı hazine, diğer kısmı da Merkez Bankası tarafından karşılanacak. Gerçi 14 Şubat'tan beri BDDK sadece toplam rakamı veriyor, alt kırılımları vermiyor. Şu anda toplam 520 milyar TL seviyesinde. Ne kadarı hazinenin yükü, ne kadarı merkezin bilmiyoruz. Fakat en son yarı yarıyaydı. Ortalama kuru 13.30 seviyesinde aldığımda 13.86 üzerinde her fiyatlama kur farkı ödeneceği anlamına geliyor. Takribi de bu Mart sonunda 10-11 milyar TL civarında bir kur farkı ödemesine neden olacak. Bir de cari denge tarafı var. Biliyorsunuz ekonomi yönetimimizin bir cari fazla hedefi vardı. Faiz indirerek TL'nin değer kaybetmesiyle cari fazla oluşacağı beklentisiydi bu. İlk açıklandığında hepimiz söyledik, kalıcı bir cari fazla verilemez. Çünkü ihraç ettiğimiz ürün kompozisyonu rekabetçi olan ürünlerden oluşuyor. İhracatımız artsa da fiyat avantajımız olmuyor.
Son 20 yıldır üretim sistemimizde de herhangi bir değişiklik yok. Ar-Ge, orta veya yüksek seviyede teknoloji yatırımları yapmıyoruz. Ocak ayında da zaten bunu gördük. Dış ticaret açığı verdik. Şimdi karşı karşıya kaldığımız durum ise %40 negatif reel faiz, kur farkı dolayısıyla bütçe açığı ve cari açık olasılıkları. İşin kötü tarafı enflasyon yükseldikçe TL'yi çekici hale getirebilmek için arttırmamız gereken faiz oranı da yükseliyor.
Tamam.
Yani üstelik ekonomi Buyurun.
Sayın Cibre, arkadaşlar Iris Cibre bunu anlatırken Hakan Kara'nın iki tweet'i var biliyorsunuz. Onlardan ikincisi, yani bu grafik giderek absürtleşiyor dediği grafik. O grafiği de ekrana getirelim. Çünkü Hakan Kara'nın bu grafik giderek absürtleşiyor dediği konuyu tam da şu anda anlatıyor Iris Cibre.
Evet, reel faiz değil mi? Ben de gördüm bugün Hakan Bey.
Yani buraya bakıyorsunuz, Türkiye ve akran ülkelerde reel politika faizi. Arkadaş Türkiye nereye gidiyor ya? Nereye gidiyor? Şelale gibi aşağı gitmiş, makası açmış, enflasyon oranıyla faiz arasındaki makas açılmış gitmiş.
Evet.
Şimdi hani tekrar enflasyon oranını faizin yakalaması için, hani ekonominin o geleneksel politikalarına dönülmesi için şu anda yüzde kaç ya da kaç baz puan faiz artışı yapması lazım?
4100 baz puan bugün artırılırsa, yani yarın artırılma kararı verilse 4100 baz puan pozitif reel faize geçmiş olacağız.
4000 baz.
Bu şekilde de TL'yi yatırımcı için cazip hale getirebiliriz ama bu yeterli değil. Bu sadece zaman kazanmak için bir aksiyon olur. Aynı zamanda ekonomi yönetiminin ve Merkez Bankası'nın global kabul görmüş literatürdeki politikalara, ekonomi politikalarına uyacağına dair güven vermesi de gerekiyor piyasalara. Yani tek başına faiz arttırmak yeterli olmayacaktır.
Sayın Cibre, Sayın Cibre bu bizim halimizi anlatan bir grafik. Böyle bir grafik gördünüz mü hiç?
Yok, görmedim.
Siz ekonomistsiniz.
Görmedim. Daha önce hiç karşılaştığım bir grafik değil. Yani bu boyutta bir negatif faiz sanıyorum hiçbir ülkede karşılaşılmış bir şey değil.
Peki. Şimdi Hakan Kara'nın bir tweet'i daha var. O da Türkiye Arjantin olur mu konusu. Hakan Bey diyor ki yıllarca yabancıların Türkiye Arjantin olur mu sorusuna karşı neden olmayacağını savunan biri olarak diyor. Kendi savunmuş bugüne kadar. Türkiye Arjantin olmaz demiş. Bunu savunan biri olarak diyor, bu tablo karşısındaki hüznümün derecesini tarif edemem. Bu tweetiyle paylaştığı tabloda görüyorsunuz. Sefalet endeksi, işsizlik artı enflasyon artı yüzde ne oluyor? Faiz mi oluyor orada? Şimdi burada sefalet endeksinde Türkiye Arjantin'i geçmiş. Türkiye Arjantin'den daha sefil bir ülke haline dönüştü. Sayın Cibre ne dersiniz?
Şimdi ben onu büyüme rakamlarıyla bağlayarak anlatayım isterseniz. Hem büyüme rakamları hem kişi başı milli gelirle açıklayayım. Bir de iş gücünün aldığı paydan bahsedeyim. Şimdi biliyorsunuz %11 büyüdük diye açıklandı. 7.2 trilyon TL gelirle. Kişi başı milli gelir de 9500 dolar civarında. Fakat tabii bu rakamın içine ülkemizde yaşayan ve gelirden pay alan mülteciler ekli değil. 5 milyon bildiğimiz rakamla 5 milyon mülteci de var. 9 bin dolara düşüyor. Fakat enflasyon dolayısıyla açlık sınırı asgari ücretin üzerine çıktı. 4550 TL şu anda açlık sınırı. Yani adaletsiz gelir dağılımı kendini daha da fazla gösteriyor. Şimdi iş gücü ülke gelirinin %25.8'ine sahip. 1.8 trilyon TL. Bu rakamı aklınızda tutun lütfen. Bu pay 2020'de %29'du. 2019'da da %32 idi. Sermayenin payı ise iş gücü gelirinin düştüğü oranda her sene artarak %58'e ulaştı. Şu anda 4.17 trilyon TL. Yani toplam 7.2 trilyon TL gelirin çok daha ufak bir nüfusun sahip olduğu 4.17 trilyon TL, çok daha büyük nüfus 3 iş gücünün sahip olduğu paysa 1.8 trilyon TL. Demek oluyor ki uygulanan ekonomi ve maliye politikaları zengini daha zengin, fakiri ise daha fakir yapıyor. Bakın politika faizi %14, banka mevduat faizleri Merkez Bankası verilerine göre ortalama %17.2. Bu oran özel bankalarda biraz daha yüksek gerçi. Fakat kredi faizlerine bakarsak ihtiyaç kredisi %29, konut kredisi ise %17.78. Bu faiz oranlarıyla aslında bir servet aktarımı da söz konusu. Yani ucuz krediyle konut satılıyor. Mevduat kredi marjı, mevduatla kredi faizleri arasındaki marjdan bankalar ciddi oranda para kazanıyor. Fakat dar ve orta gelirli %14 politika faizine rağmen %29 faizle ihtiyaç kredisi alıp geçinmeye çalışıyor. İş gücünde asgari ücretli oranı da %40. Orta gelirli de asgari ücrete yakınsamaya başladı. Yani halkın büyük kısmı yoksulluk sınırına yakın veya açlık sınırında.
Sayın Cibre, az önce bir ekonomist olarak sormuştum o grafiği, hiç böyle bir grafik gördünüz mü diye. Şimdi de bu aktardığınız veri üzerine bir kez daha şu soruyu daha doğrusu bu sefer de şu soruyu sormam lazım. Bir ekonomist olarak Türkiye'de ihtiyaç kredisi oranıyla konut kredisi oranı arasında bu kadar makas gördünüz mü hiç?
Yok, hayır. Böyle bir şey olmaz. Olmamalı da. Yani şu anda çok uzun zamandır aslında Türkiye inşaat ekonomisi üzerinde hareket ediyor. Yani daha önce de bunu paylaşmıştım. İpotekli konut satışlarında düşüşler gerçekleştiği zaman politika faizini otomatik olarak indirmeye başlıyorlar. Ta ki ipotekli konut satışları tekrar yükselinceye kadar. Yani biz aslında inşaat şirketlerine çalışıyor gibi bir durum yaşıyoruz.
Peki. Sayın Cibre, ya bir 5 dakika daha saat başında sizden rica etsem, o vakte de kalsanız bizimle.
Tabii ki.
Sayın seyirciler bizden ayrılmayın.
Tabii.
Iris Cibre bizimle birlikte olacak. Profesör Doktor Ataol
Şimdi bu savaşın birkaç noktada etkisi olacak. Hocam çok güzel söyledi. Gıda, enerji, sizin söylediğiniz gibi turizm. Mesela turizmde bu sene 35 milyar dolarlık bir gelir bekleniyordu ve bu gelirin çok büyük bir kısmı Rus ve Ukraynalı turistlerden bekleniyordu. Sektör temsilcileri bununla ilgili üst düzeyde bir sektör temsilcisiyle konuştuğumda erken rezervasyonun çok ciddi oranda yavaşladığını, durma noktasına geldiğini söylemişti. Daha o sırada savaş çıkmamıştı da. Savaş çıktığı itibariyle de bir haberde okudum, Alanya'dan özellikle sektör temsilcileri hızla iptaller gerçekleştiğini ve bazı otellerin açılmama tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu söylemişti. Bunun yanında aslında petrol fiyatlarının artışını benzin fiyatlarında direkt görmeye başladık zaten. Her gün fiyat artışı yaşıyoruz. Bugün bir tek İran'dan gelen haberle biliyorsunuz İran Batı ile nükleer bir anlaşma yapmak üzere. Bu anlaşmayla birlikte petrolü de serbest kalacak. Daha önce 3,5 milyon varil üretim yaptığı için onun piyasaya gireceği dolayısıyla bir 5 dolar, 6-7 dolarlık bir gevşeme oldu petrol fiyatlarında. Dolayısıyla bu önümüzdeki 1-2 gün içinde olumlu yansıyabilir eğer kalıcılık sağlarsa. Fakat tabii bunun üretime geçmesi ve arzı arttırma süreci de olacağından dolayı tekrar bir yükseliş beklememiz doğal olur petrol fiyatlarında. Bunun yanında doğal gaz fiyatları var. Bu arada petrol fiyatlarına geri dönmek istiyorum. Çok özür dilerim. Petrol fiyatlarında biliyorsunuz geçtiğimiz bir sene içinde %80'lik bir artış oldu. Fakat benzin fiyatlarında %140'lık bir artış oldu. Yani aradaki o %80'lik fark tamamıyla bizim faiz indirme ihtiyacımız dolayısıyla gerçekleşen kur artışı dolayısıyla gerçekleşti. Yani hani sürekli dış etkenler dolayısıyla arttığı söyleniyor fakat dış etken artışı %60.
Evet.
Doğalgaz tarafında da ciddi etkiler yaşayabiliriz. <clears throat> Bunun yanında kömür fiyatlarında bir artış var. Dolayısıyla doğalgazla ve kömürle üretim sağlayan elektrik tesislerinin maliyetlerinde artışlar göreceğiz. Dolayısıyla ilk etapta doğalgaz üretimi, elektrik üretimine sahip tesislerin %18 doğalgaz faturalarına artış geldi fakat daha haneye ve esnafa yansımadı bu. Önümüzdeki dönemlerde yansımasını bekleyebiliriz. Kömür fiyatlarındaki artış da maliyetleri yükseltecek bir olgu. Bunun yanında gıda güvenliğimiz söz konusu. Bugün biliyorsunuz ayçiçek yağı ithal etmeye çalıştığımız 16 gemimiz Azak Denizi'nde durduruldu Ruslar tarafından.
Evet.
Ve sektör temsilcileri Nisan sonuna kadar eğer bu acil sorun çözülmezse ayçiçek yağı krizi yaşayacağımızı açıkladılar. Bu çok ciddi bir sıkıntı. Bizim gıda bağımlılığımız üst düzeye gelmiş durumda demek ki. Sadece bir ay, 1,5 ay yetecek bir stoğumuz var anlamına geliyor bu. Bu aynı zamanda buğday için de geçerli. Bugün biliyorsunuz TMO bir ihale açtı. İşte 320 bin ton alım yapacaktı. Fakat fiyatı görünce, 420 dolara çıktığını görünce buğday fiyatlarının 280 bin tona indirdi. Hala da iptal edilebileceği söyleniyor. Finansal yatırımlar tarafı da var. Finansal yatırımlar uzun zamandır ülkemizden zaten bir çıkış vardı. Bir de sadece savaşın da etkisi yok. Bunun yanında Fed'in savaş etkisi dolayısıyla tekrar tedarik zincirlerinin kırılması ve enerji fiyatlarındaki artış dolayısıyla enflasyonun kalıcılığının bir süre daha oluşacağı beklentisi dolayısıyla daha fazla faiz arttırma ihtimali olduğunu açıkladı daha biraz önce. Bu ne demek? Bizim borçlanma maliyetlerimizin artacağı anlamına geliyor. Aynı zamanda yavaşlayan global ekonomi ve üstelik Avrupa Birliği'nin bundan çok daha fazla etkileneceğini biliyoruz. Çünkü özellikle enerjide Rusya'ya fazla derecede bağımlı olduğundan dolayı en yüksek ihracatımızı yaptığımız ülkeler Avrupa Birliği aslında toplamda bakarsanız. Dolayısıyla Avrupa Birliği'nde bir stagflasyon riski bizim ihracatımıza ciddi oranda darbe vuracaktır. Yani önümüzdeki dönemde ekonomi yönetiminin hedeflediği cari fazla, işte kurdaki köpüğün alınması veya işte büyüme rakamları, bütün bunlarda ciddi sıkıntılar yaşayacağız. Yani biz de küçülme, yani ekonomide küçülmeyi görme ihtimaline sahibiz bütün bu oluşumlar dolayısıyla.
Peki.
Valla böyle yüzüme yüzüme çarptı sıraladığınız her unsur, böyle her defasında bir şey kötü haber, bir darbe, bir darbe ama gerçekler de böyle. Gerçekler de böyle.
Maalesef.
Gerçekleri örtecek halimiz yok. Sayın Cibre, çok teşekkür ediyorum katkınız için.
Ben teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar dilerim.
İyi akşamlar. Sağ olun. Evet, pek çok ekonomistin ortaya koyduğu gerçek bu, daha kötüsüne.